Herkese selamlar arkadaşlar. Borsa Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Amerikan borsalarından nasıl hisse senedi alabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Netflix gibi, Microsoft gibi, Apple gibi, Tesla gibi, YouTube gibi, Coinbase'in hissesi gibi. Bunları nasıl alacağız? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Ben de hayatımda ilk defa Amerikan borsasından bir hisse alacağım. Ve bugün bu işlem için Midas uygulamasını kullanacağız arkadaşlar. Coinbase hissesi satın alacağım. Bir yıl önce 350 dolarken yeni halka arz olmuşken şu anda yaklaşık 34 dolar civarlarında. Kriptonun biraz daha dip yapmasıyla beraber büyük ihtimal biraz daha düşecektir. Fakat hiçbir şeyi dipten toplayamayız. Bu benim kendi şahsi görüşüm ve uzun vadeli bir yatırımım. Çünkü ben kriptoya inanıyorum ve kriptoya inanıyorsam da hisse senedi olarak Coinbase'in de %90 düştüğü yerde bunu tercih ettim. Tabii ki bu videodaki hiçbir şey asla yatırım tavsiyesi değildir. Ben yatırım tavsiyesi verecek şu anda bir aşırı bilgiye de sahip değilim. Fakat kendi yaptığım işlemleri ve yatırımlarımı Borsa Mühendisi YouTube kanalında paylaşıyorum. Haydi işleme geçelim arkadaşlar. Ben bu işlemler için Midas uygulamasını kullanıyorum. Midas uygulamasını da size göstereyim. Buradan Türk hisse senetlerini de alabiliyoruz Borsa İstanbul'da. Benim hoşuma giden bir uygulama ve kullanımı bayağı kolay. 2017'den beri kripto piyasasındayım ve orada oldukça tecrübeliyim. Fakat hisse işlerinde daha yeniyim ve ben de daha yeni yeni öğreniyorum. Bu öğrenme sürecimi de sizlerle beraber Borsa Mühendisi platformlarında paylaşıyoruz. Eğer videoları da beğeniyorsanız desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Midas uygulamasını da bu şekilde App Store'a veya Google Play Store'a Midas yazarak indirebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmına Midas linkimizi de bırakırız. Oraya tıklayarak direkt kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi bunu aç diyoruz arkadaşlar ve geldik. Türk hissesi de almak için, Amerikan hissesi de almak için buraya öncelikle para yatırmamız lazım arkadaşlar. Profil kısmına geliyoruz. Şurada para transferleri kısmına giriyorum. Midas'a para aktar diyorum. Türk lirasını seçiyorum. Banka olarak ben Garanti Bankası'nı kullanacağım. Garanti Bankası'nı seçiyorum. Açıklama kodu yazmayı unutma diyor. Tamam diyorum. Şimdi bunu Garanti Bankası'ndan transfer yapacağım. Bakalım kaç dakikada geçecek arkadaşlar. Şu IBAN'ı kopyalıyorum. Açıklama kısmı da önemli. Herkesin kendine özel bir açıklama kısmı olacak. Onu doğru girmeyi unutmayın. Yoksa paranız geçmeyebilir. IBAN'a transfere geldim arkadaşlar. Buraya IBAN'ı kopyalıyorum direkt. 130.000 TL'ye giriyorum. Açıklama kısmını da şu şekilde kopyalıyoruz. J9 ile başlıyor. Garanti Bankamıza geliyoruz. Şöyle yapıştır diyoruz. Devam diyoruz. Benden 20 TL işlem ücreti kesiyor. 130.000 TL göndereceğim. Onay diyorum. Şu anda saat 12.46 falan. Bakalım kaç dakika içerisinde geçecek. Borsa Mühendisini Twitter'dan ve ayrıca YouTube'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım Midas'a paramız geçmiş mi? Arkadaşlar tekrardan selamlar. Yaklaşık 7 dakika oldu ve şu anda paramız hesabımıza geldi. Şimdi bu parayı Amerikan borsasında hisse almak için USD'ye yani dolara çevirmem lazım. Onun için de şuna tıklıyorum. Şu anda ben 6900 dolar alıyorum. Gözden geçir diyorum. Onayla diyorum. Ve şu anda 129.000 TL'mi dolara çevirdim arkadaşlar. Şimdi dolarla hisse alacağız. Şimdi Coinbase hissesi alacağız. Şurada sat ve al kısmı var. Al diyorum. 6900 dolar kullanılabilir bakiyemiz var. Bir kısmıyla da Meta alacağım arkadaşlar. 190 adet Coinbase hissesi alacağım. Emri gözden geçir diyorum. 6 tane ücretsiz işlemim varmış. O yüzden 1,5 dolar komisyonu benden almayacak. Bir adet Coinbase hissesini 34,59 dolardan alıyorum. 6500 dolarımız bakalım 2025'te ne olacak? 2025'e kadar buradan hisse düşse bile ben satmayacağım. Fakat bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kazancınız da size ait, kaybınız da size ait. Siz kazandığınızda ben nasıl sizden bir şey talep etmiyorsam, sizin paranızı yönetmiyorsam, kaybettiğinizde de zaten kendi paramı da buraya koydum. Herkesin kaybı da kendine, kazancı da kendine yani arkadaşlar. Kısacası böyle. Onayla diyorum. Evet, şu anda emrimiz alındı. Kalan parayla da Meta hissesi alacağım. Şöyle Meta'ya girelim. Meta yani eski Facebook. Al diyorum. 354 dolarlık bir bakiyem kalmış. 3 tane aldırır herhalde bize. Tüh. 3 tane alamadık. 2.99'da Meta alıyorum. Emri gözden geçir diyorum. Onayla diyorum. Emrim alındı. Şimdi bakalım hisselerimize. Hisselerimiz nasıl gözüküyor? Şurada yatırımlarım kısmında bunlar gözükecek arkadaşlar. Şurada Tesla'nın yanına da ikisi eklenecek. İşlem geçmişimize bakalım bir de. İşlem geçmişimize de şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Sağ en altta insan profiline tıklıyoruz. Yukarıda profil yazacak. En aşağı geliyoruz. İşlem geçmişine giriyoruz. Emir geçmişine giriyoruz. Bakın demin verdiğimiz iki emir en yukarıda Meta ve Coin yazıyor. Şurada hatta görebilirsiniz emri. İsterseniz oradan emri de iptal ediyorsunuz. Bu da benim önceden aldığım Türk hisseleri fakat kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Borsa Mühendisini tüm platformlardan takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan, TikTok'tan, Telegram'dan Borsa Mühendisi yukarı yazdığınızda zaten çıkacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi bekliyorum. Bay bay.